Sakiler.
Kim?
Sakiler.
Sakiler kim?
Sakin ol lan manyak.
Tamam, ben sakinim.
O zaman Sakiler çağır.
Sakiler geliyor.
Ama nasıl geliyor? Bela geliyor, bela. Bir şarkı yaptılar böyle perişan ettiler beni. Tatlıses TV'de de çalıyor. Her çaldığında izleyip ağlıyorum. Vallahi ağlıyorum. O kadar, o kadar romantik ki aşık olasım geliyor, yemin ederim. Vallahi. Dünyamız güzel aslında ya. Vallahi. Söz müzik kimin?
Söz müzik Sinan Kaynakçı. Pinhani grubunun solisti Sinan Kaynakçı'ya ait abi. Hatta ben sizin iki tane parçanıza çalma şerefinde bulundum. Kim Çeker Seni ve Kim Çeker Seni bir de Hani Gelecektin.
Ne çaldın orada?
Section'ları Hüsnü Şenlendirici, Göksun Çavdar, ben üç kişi çaldık.
Çalın bakayım onu, çalın bakayım. Kim çeker sana?